Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörü kaynağında yok etme stratejisi çerçevesinde sürekli ve kapsamlı olarak gerçekleştirdiği operasyonlara ilişkin bilgi paylaştı. Son bir haftada biri terörden arananlar listesinde kırmızı kategoride yer alan 94 terörist etkisiz hale getirildi. Yılbaşından bu yana Irak'ta 726 ve Suriye'nin kuzeyinde 795 terörist etkisiz hale getirilirken toplam sayı 1521 oldu. Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan 3 PKK'lı terörist daha Habur'daki Hudut Karakolu'na teslim oldu. Terör inlerine kilit vurmayı sürdüren Türk Silahlı Kuvvetleri, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde teröristlere ait çok sayıda mühimmat, mayın ve yaşam malzemesi ele geçirdi. Son bir hafta içerisinde 8'i terör örgütü mensubu olmak üzere 395 şahıs yakalandı. 1 Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 7102 oldu. Son bir haftada engellenen 834 şahısla birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da 66.059'a ulaştı.